Koro halindeler. Bitmiyor. Hani iki tane üç tane cır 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 yapar da bunlar cır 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 böyle gidiyor. Le fasulye yapmadık, kesildi, biçildi, hepsi tamamdır. Suyumuzu koyalım mesela. Şopa. Burada bir şey var. Ee, bana söylenenleri yaptım. Ee, motor kapağını açtım. Motoru durdurmadım.
Kayıt.
Hepinize merhaba. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz. Gümbür gümbür değil mi? Bugün neredeyiz? İşte efendim Altın Kamp'tayız. Türkiye'nin ilk kampı, kurulmuş ilk kampı. Bir karı koca gelmişler ve demişler ki böyle bir arsa bulmuşlar. Üzerine ağaçlar dikmişler, fidelerini dikmişler ve yetmiş küsur yıldır burası var Altın Kamp. Herkes gelip çıkıyor. Biz de bugün geldik, dedik ki ya burada olalım. E biz zaten geliyoruz, böyle çok seviyoruz. Yine gelelim dedik. Bu sefer biraz daha kalabalık gördük burayı. Bakalım.
Sen ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor hayat? Yoksun bayağı.
Vallahi iyiyim. Hay buradayım. Ha, sen yoksun orada.
Kamplara falan gitmiyorsun.
<laughs> Kamplara bu ara gidemiyor çünkü çok sıcak bastı. E, mümkünse Marmara kıyılarında <laughs> ılık havalarda uğraşalım diye uğraşıyoruz. Ama e, bir iki sürprizimiz var. Belki bir aşağılara ineceğiz, emin değilim. Çünkü dostlarımız çağırdı aşağıdan. E, dediler ki gelir misiniz diye. Ya sadece diyelim mesela Bodrum desek, yani Bodrum'a gidip gelmektense diyoruz ki hani İzmir, Bodrum, işte Marmaris, Fethiye tekrar dönme gibi bir şey yapmak istiyoruz. Çünkü sadece tek bir yer için aşağı inmeyelim dedik. Orada videolarımızı çekeceğiz. Daha inmedik, daha inince çekeceğiz. Efendim Altın Kamp gördüğünüz gibi tamamıyla kurallı her şey. Diese Tor ist geschlossen diyor. Almanca yazar. yirmi üç sekiz arasında e, kapılar kapalıdır. Özel mülkiyettir. İşte resepsiyona başvurun der. Size numara verirler, yer verirler. Elektrik, su, e, çamaşır makinesi ihtiyaçları burada var. E, bugün çamaşır makinesi de yıkayacaktım. Yıkayamadım. Çünkü bayağı bir <laughs> şey olmuş. Bütün yazılar ücretli otopark, işte ateşle mangal yakmak yasaktır falan gibi şeyler. Biraz daha e, <clears throat> Avrupa tarzı kurulmuş. Onun dışında hemen burada bakın gördüğünüz gibi kimyasal tuvalet, yani chemical toilet discharge, discharge yani dökebilirsin. Discharge, dışarıya, keine Restküte. İçine lütfen kağıt atmayınız diyor. Burada bakın kapalı duvar yapmışlar. Evet lütfen burası budur diyor. Bu musluğa buradan su almıyorsunuz çünkü bu tuvaleti boşaltma suları. Burada bakın burada yine böyle. Burası çadır da aslında daha çok ama bugün bu suyu bu ara karavan da almışlar. Burada çadırlar genelde ayrı, arka tarafta daha sakin, sessiz yerler. Ön tarafta yani denize sıfır olduğu için denize yakın yerde de karavanlar konabiliyor. E, ama bu yani dönemi bilmiyorum, çok büyük bir döneme sahip burası. E, çamlar, işte ne bileyim salkım söğütler mi, palmiyeler mi, bir sürü ağaç dikilmiş zamanında. Evet, burada da genel her şeyi görebiliyorsunuz. Yani bir kampta ne aranıyorsa var. Ayrıca bir de güler yüz var. Gece personeli var, unutmayın. Burada gece personeli var. Hiç sıkılmıyorsunuz. Hemen diyorsunuz ki bir şey lazım böyle. Tabii diyor, bisikletli ve elektrikli bisikletlerle size geliyorlar, yardımcı oluyorlar.
E, düzenli, elinden geldiğince sıra sıra konmuş. Bu merkez binası eskiden oteldi burası. E, sonra otel herhalde kaldırıldı. Çok gitmediği için daha çok kamp olarak geliyor insanlar buraya.
Bir antika var abi burada.
Aa dur bunu söyleyeyim mi? Çok eski Başoğlu firmasının bir karavanı. Ve e, şöyle anlatayım ben bunun hikayesini. Bir beyefendi bu karavanı almış, buraya geliyor. Sonra diyor ki ya benim de karavanım çok eskidi, ben satacağım bunu, yenisini alacağım diyor. O da diyor ki satma dursun, kalsın burada diyorlar. İyi kalsın peki diyorlar. İşte kirayı falan verilir. Karavan burada kalıyor. Hatta bütün artık farlar marlar döküldü. <laughs> İki sene önce ben görmüştüm bu karavan. Bu aslında buranın demirbaşı yani bu karavan. Çünkü herkes artık ne yapıyor? Yeni karavan almak istiyor artık. Herkes diyor ki daha güzel, daha modern karavan olsun diyor. Çünkü karavan biliyorsunuz çadırın şeysi, lüksü. Çadırın daha şey. Bakın mesela çocuklar mutlu. Şu anda karavan kültürünü elde ediyorlar. <clears throat> Nasılsınız efendim? Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyi bak çocuklar ne güzel, gördün mü? Çok şanslı çocuklarsınız. Kar karavanı...
İlk karavanımızdı bizim. İlk karavan şeyimiz, kamp.
Bir dakika, ne bir daha söyleyeyim bakayım.
İlk karavan kampımızdı.
Bak ilk karavan kampıymış, ne kadar güzel. Nasıl geçti efendim karavan kampınız, güzel mi?
Ee, çok memnunum.
Buraya mı geldiniz bayram?
E, bayramdan sonra geldi. İki günlük hemen bir kaçamak oldu bizimki.
Tamam, tamam.
Çok keyifli oldu, çok güzel oldu. İlk defa oldu.
Oh ne güzel.
Hani ilk tecrübemiz güzel oldu yani.
Onların da öyle mi?
Ben on, onların da öyledir diye düşünüyorum.
Kız, he, kardeşin mi?
<laughs>
Kardeşin seni. Denize gittiniz mi? Deniz var. Tamam, ben daha gidemedim. Dur bakalım ne zaman gideceğiz <laughs> bilmiyorum. Efendim mutlu musunuz? Güzel mi her şey?
Çok güzel, her şey çok güzel.
Oh ne güzel. Evet, Altın Kamp'ta misafirlerimiz. Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ve gördüğünüz gibi işte yenisinden eskisine kadar, yeni modelinden eski modeline kadar karavanlar bakın böyle örtülüğünü atmışlar. İki karavan bazen biliyorsunuz akraba geliyorlar. Hadi diyorlar karşı karşıya bunu kuralım diyor. Oturalım şurada keyif yapalım diyorlar. Bu da güzel bir şey oluyor aslında. Yani kampçılığın güzelliği oluyor.
Bir de abi ilk defa karavan kampı tecrübesi yapacaklar için aslında biraz doğru bir yer sanki, değil mi?
Ha. Ha burası evet, onu doğru söyledim. Doğru. İlk defa karavan tecrübesi kazanmak istiyorsanız Altın Kamp'a gelmeniz lazım. Yani çer çöp, böcek, cır cır böceği bol miktarda var. Herkes burada. Yani aman örümcek gel, hepsi burada var. Evet buyurun. Bunlar neydi? Su alım yeri mi? Ha su, ha biz de buradan su dolduracağız, tamam. Su alım yeri. Burada ne var? Duşumuz mu vardı efendim? Evet, duşlar var. Tuvaletler var. Evet, kumlu ayaklarla girmeyin ama yani ister istemez kumlu ayakla giriliyor içeri. Bak ne kadar güzel, ne kadar temiz, pırıl pırıl. Bravo. İstersen bir görelim bakalım. Bakın burası efendim işte. Çok düzgün ve gördüğünüz gibi Altın Kamp, evet. <laughs> ee, onlar Almanya'dan geldikleri için hep Almanca olarak. Sen okur musun şey?
Ne, <laughs> ne abi diyor ki suyu boşa akıtmayın diyor. Ee, buraya kirli suyunuzu falan sakın dökeyim demeyin diyor.
Weil das Abwasser?
Ondan sonra gri suyunuzu sakın buraya dökeyim demeyin diyor. Burası sadece çiş kaka yapmak içindir diyor. Su doldurmaya kalkmayın diyor.
<laughs> Bayağı bir bu barı indi aşağıya.
Bayağı şey yazıyormuş abi.
Ay çok iyiydi bu ya. İşte böyle efendim. Burada bir arka bölüm var. Burada böyle çadır kurulabiliyor. Ee, yani güzel, ben bilmiyorum. Burayı seviyorum. Burayı seven de çok var aslında. Ama dediğimiz gibi yine hatırlatalım. İlk defa karavan kampı yapmak istiyorsanız ve efendim şöyle bir keyif işte, bakar mısınız? Hanımlar keyfi. Ne güzel kahveler alınmış. Ben bayılırım vallahi hanımların böyle. Erkeklerin böyle keyfi yok.
Yok, onlar işte çalışıyorlar.
Vallahi. Ya ya o yok, yapmıyorlar. Bak bakın mesela gördünüz mü bakın. Bunlara dikkat edin. Bunlar çok önemli. Çok minik ayrıntılardır aslında. Genelde bunların ipleri çocuklar takılabilir, yaşlılar takılabilir diye. Şunlar çok önemli şey. Bunları yapmaya çalışın. Eski karavancılar bilir bunları. Yeniler ipi çekiyorlar. Ondan sonra birisi takılıyor. Evladım niye takıldın? E, görmedin ki ipini ben nereden bileyim diye. Keyfinize nasıl? Mutlu musunuz? Güzel mi?
Yarın gidiyoruz. Toparlanıyoruz biz böyle yavaş yavaş.
Olsun. Olsun. Altın kamp güzel. Biz de kaldık biraz böyle tanıtıyoruz, anlatıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. <clears throat> İşte efendim yine bir aile daha. O ailenin mutluluğunu paylaştık. Nasılsınız efendim? Bak böyle tenteler açılmış, keyifli yapılmış. İşte amacımız zaten bizim <clears throat> keyif yapan insanın size anlatmamız. Yani karavancılık illa efendim hep yolda. Tabii ki yolda yapmak güzel. Ama bir de böyle bir gittin kampa girin. Bir şey var biliyorum böyle bir kampa girmem ben. Kamp var işte bilmem ne. Ya girin kampa. Bak çamaşır makinen var, bir duş alırsın. Bir tuvaletini dökersin, keyif yaparsın. Şu güzelliğe bakar mısın? Ne kadar güzel. Yapın ya böyle şeyler. Bugün biraz fırtınalı hava. Hatta biraz daha olumsuz konuşmuşlardı. E, hava e, muhalefeti olabilir falan diye. Kolay gelsin efendim. <clears throat> Beyefendi hava muhalefetinden dolayı demiri tutuyor sıkı olarak. Diyor ki bırakırsam uçar <laughs> gider diyor. Sonra ben bir tane daha tente alamam diyor. <laughs> Ondan sonra işte böyle. Evet, genelde bizim Türkiye'de tabii karavan şey kampta bizim insanımız daha konuşkan ve cana yakındır ama Avrupa'dakiler o kadar cana yakın değildir. Beş karış surat bakarlar. Hani böyle aa nasılsınız iyi misiniz falan dersin ama merhabalar nasılsınız iyi misiniz dersin, böyle iki karış bakar.
Merhaba.
Hatta çok eski videolarımızda vardı, bir yere gitmiştik bir kampa. <laughs> Amca oturuyor orada. Sonra sen ne dedin? Şey abi hadi gidelim falan. Yok ya soru sordum cevabını bekliyor. Abi gidelim. Adam istemiyor cevap ver. <laughs> Biraz öyledir. Ya bu tabii genelde bön derler de. Yani ben bön değil ama işte öyle. Almanlar biraz öyle. Burası evet duvara bitişik bırakılan, dik bırakılmıyor burada. Bu duvarı da öyle yaptılar. Şimdi yavaş yavaş sahile doğru gidiyoruz. Bakın ne güzel. Gördünüz mü? Dış mutfak. Oo, bir de küçük fırını. Yönetmenim de gördü artık, alacak şimdi onu. Bak mesela o şey olabilir. Karavanın içinde bile bir yer yapsan. Bak çok güzel bir şey. İlla koca bir fırına gerek yok yani. Bak bak keyif yapıyorlar. Keyif bu işte. Keyif hiç sorun değil. Keyif bu.
Ya ya öyle transporterla kamp olmaz falan demeyin. Buyurun oluyormuş efendim. Nasılsınız efendim? Bak transporterla bir otursanız ne olur, bozmayın.
Hoş geldiniz.
O bozmayın, oturun ne olur. Nasılsınız?
İyisi.
Bak efendim, bu Kaliforniya modelini biz girerken gördük sizi. Kaliforniya modelini içeride pırıl pırıl yapıldı. Güzel transporterın son modellerinden pırıl pırıl mis gibi klimayı da vardı içeride. Kapımı uzatınca böyle hissettim soğuğu. Şimdi burada keyif yapıyorlar. Ne olur keyfinizi bozmayın.
Bir şeyler ikram edelim.
Görüşürüz. Yok, hayır, çekiyoruz şu an. Çekim var.
Bekleriz o zaman sonra.
İşte efendim keyif yapıyorlar, keyif yapıyorlar. Kamp keyif yeri demektir. Bu da zaten baba burada. Bu, bu tam bir keyifçi bu belli. Işıklar, mışıklar, yanlara kapatmalar falan filanlar. Bu bayağı bir keyif yapıyor ama tabii bunu taşımak da bir dert. Arabanın içine koy bunları bir daha düzenli. Ben bu kadar sıkılıyorum. Ben o kadar, ha yabancılar da gelmiş mesela, Fransız mı? Evet işte.
Slovak sanırım.
Slovak, Slovam yok benim. Evet efendim, biz sanki birkaç sene önce buraya şey gelmiştik. Öne koymuştuk burada bir yerde.
Evet, tam burada bir yerdeydik.
Ya şurada bir yerde ne güzeldi ya.
Bu eski bir model midir abi?
Hangisi? Bu Eriba'nın e, hayır, Eriba'nın çok eski modeli.
Ee, Heim, Hymer'ın sanırım değil mi?
Fakat bu, yani şu an eski modeli bu.
Hmm.
Bunun yenisini de yaptı adamlar. Şimdi yaptılar, satıyorlar ama şu çok orijinal ve eskisi yani. Bu tam bak kapıyı görüyor musun? Şimdi öyle kapının üzerine öyle şeyler falan hiç kimse yapmıyor. Yani çok ciddi bir araba ya. Minicik. Üstünde açtığın zaman içeride ayakta durabiliyorsun. Kapattığın zaman da aşağı doğru çöküyorsun. Yani, yani şöyle durman lazım. Ama kaldırınca mis gibi orada oturuyorsun. Çok güzel bir model ya. Bir de burada güzel benim sevdiğim bir model var. Sunlight diyor. Ne güzel bak minicik bak tatlı. Semi entegre yani Teil integriert dediğimiz Almancası.
Semi entegre ile tam entegrenin farkı nedir abi?
Tam entegremiz bildiğiniz komple.
Alkoven gibi mi oluyor?
Nine nine. Şey nasıl diyeyim hani tam bir minibüs gibi ya kapalı. Hani benim istediğim e, Hymer beş yüz kırk dört. O. Onlar entegre. Tam komple ismi üzerine entegre edilmiş. Teil integriert yani bizdeki semi entegre tırlardaki semi tırlar derdi semi truck. Oradaki de bunun üstüne alkovensiz olanı. Alkovenli de üstte. Onun hatta fotoğraflı.
Yani bu bir semi entegre midir?
Bu bir semi entegre. Üzerinde yatak olmaz. Oraya küçük şeyler falan konur. Ama çok güzel, çok şık bir araba. Bir de çok kompakt ve çok cici bir araba. Yani bu kadar işte. Bu. Bir karavandan fazla bir şey beklemeyeceksin zaten. Ha belki şuraları bir yere koymuştuk biz. Ne güzeldi ya.
Evet evet tam burada bir yerdeydik.
Buraya da geliriz ama şimdi burası da şey çok güneş. Ne güzel değil mi? İşte bu.
Burada denize direkt ulaşabiliyoruz.
Denize olunca buradan çıkıyoruz denize. Bakalım. Bakalım denizimiz burada mı? Ve işte denizimiz. Hoş geldin deniz. Evet efendim işte. İşte.
Buranın denizi güzel, sadece rüzgarlı olabiliyor. Yani dikkat etmek lazım yüzme bilmeyenler için. Çok açılmamak lazım burada ama denizi güzel. Çok taş olmayan kumlu, kumu da güzel buranın. Burada şey yok, onu söylüyorlardı hani efendim benim kumsalım, senin kumsalın yok. Kumsal devam ediyor. Herkes de bütün işletmelerde önüne doğru bakıyorlar. İstediğiniz zaman oraya ulaşabiliyorsunuz. Şu taraftaki binamızda görürsünüz belki. Birazdan orada bir restoran bölümümüz olacak. Pizza yapılıyordu eskiden, şimdi var mı bilmiyorum. Bir kafe restoran konmuş böyle minik ama şey yani öyle. Ne diyelim aperatif minik bir şeyler alın. Bir Türk kahvesi içersin, bir şey yaparsın. Genelde karavancılar biliyorum yani biz arabada zaten yapıyoruz diye adam. Yani niye ben şimdi kafeye gidiyorum ama ya bazen de kafeden almak istiyorsun. Yani kafede de olsun istiyorsun. Ben de şu kumları bir bo- boşaltayım. Evet. Burada bir şey var. Can kurtaran yoktur diye yazıyor, haberiniz olsun. Duşlarda. <laughs> Hani öyle bir şey beklemeyin. Hatta biraz önce de bir misafirimiz soruyordu. Can kurtaran o var mıdır diye. Ben dedim olmadığını biliyorum dedim. Burada efendim ızgara köfte var. İşte tavuk var, hamburger var. Güzel. Fiyatlar güzel. Ondan sonra bir de pizza bölümü var. Genelde pizza çünkü insanlar istiyor yani pratik olsun. İşte bir tane pizza yiyelim, içelim, bitirelim falan gibi şeyler. Ondan sonra self servis kendiniz alıyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz. Mimari eserler listesindedir burası diyor. Onu da göstermekte fayda var. Enteresan, bu yapı öyleymiş. Mimari esermiş ki belki de çok eski bir yapıt olduğu için yıkmadılarsa, yapı pardon yapıt diyorum, <laughs> yapı olduğu için yıkmadılarsa diye. Çok güzel, keyifli, istediğin zaman karavanınızda geçirir. İstersen karavandan çıkarsın, buraya gelirsin. Pasta, çörek, dondurma her şey var. Hemen işte kapıdaki şey, fiyatlar da belli. Çok da öyle abartı fiyatlar yok. Altın Kamp işte efendim, Altın Kamp ismi üzerinde. Çok güzel zamanında koymuş karı koca gelmişler demişler ya Altın Kamp olsun demişler. Bomboş bir araziymiş burası, ağaç yokmuş. Bir iki ağaç varmış demişler biz de bir fideler bir şeyler dikelim derken <laughs> ağaçlar büyümüş, bugünlere gelmiş. Şu anda sanıyorum yetmiş küsur yıllık burası.
Evet, neredeyse.
Araçlar genelde dışarıda duruyor. Yani buralarda ayrı duruyorlar. E, kampın için alınmıyorlar. E, çöpler, çöp kamyonu e, sabah geliyor sanıyorum erken saatte. Çöpler alıyor, temizliyor. Yani ben beğeniyorum. Sen de beğeniyorsun e, Mervan.
Gayet güzel.
Sakin, sessiz ama yine hatırlatalım. Ne olur yeni hep soruyorsunuz yani. Taylan abi kamp, karavan aldık nereye gidelim? Balıkesir'de Burhaniye ilçesi içinde Altın Kamp'a gelin. Buraya bir tadın. Yani böceğinden, işte cırcır böceğinden koro halindeler. Bitmiyor. Hani iki tane üç tane cır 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 yapar da bunlar cır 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 böyle gidiyor.
Cırcır Senfoni Orkestrası burası.
Evet efendim doğru. Cırcır Senfoni Orkestrası, hatta bir tane cırcır böceğini biraz önce görmüştük. Kocaman bir şey, ben hatta şey dana burnu falan mı diye sordum. Yok dedi şey arkadaş da. Ay bu cırcır böceği bu dedi. Dedim bu o zaman bu maşallah yani küçük bir şey olsa anlar. Ateş böceği gibi bir hissettik değilmiş. Efendim ne diyeyim, Altın Kamp'tan görüşmek üzere. Çalışıyoruz çalışıyoruz. Kampta boş durmak yok efendim.
Ne yapıyorsun abi ya?
Efendim ne yapıyoruz? Biraz önce şey geldi. Sebzeci meyveci geldi.
Kayısı, kayısı aldık.
Neler aldın?
Mürdüm eriği aldık. E, birazcık aldık. Fasulye aldık efendim. Le fasulye yapmadık.
Yaptın mı?
Kesildi, biçildi. Hepsi tamamdır. Tenceremize koyduk. Yağını koyduk. Şimdi birazcık şöyle şuradan herhalde bir iki boğum diyoruz. Suyumuzu koyalım. Mesela şoppa.
Ee, çok iyi görünüyor ama.
Yeter. Değil mi? Ya güzel fasulyeymiş. E sen de gördün zaten de acaba dedim ben alsak mı almasak mı kararsız kaldık. Hemen ocağımızı yakıyoruz. Kamplarda, karavanda da yemek yapmak ayrı bir keyif. Tabii ki oranın restoranı da var ama. Evet, buradan böyle yapıyoruz. Bunu biraz, ha, tuvaletten rüzgar geliyor. Tuvaletteki penceremizi biraz. Yok gelsin, o kadar bir şey olmaz ya. Tamam. Evet, biraz hava esiyor. Kapağımızı da kapatalım efendim.
Vay.
Kapağımızı kapatıyoruz.
Tenceren güzelmiş.
Evet efendim, biraz da böyle şeyle alıyorum şunlardan ki e, oturup yarım yırtık koyma, kapağı yarım koy falan uğraşmayalım diye. E, kısık ateş değil mi?
C iki. Evet abi.
Şöyle kısık, evet. Bunu kaldırıyoruz. Efendim işte böyle karavanımız. Ya çok güzel bir kavun aldık.
Peki bu kavun abi kokusu.
Ben seçmedim. Sen seçtin. Oo, bu kokuyormuş ha.
Demin abi onun poşetini çöp poşeti yapayım dedim. Poşet bal kokuyor.
Bu bence akşam böyle ya hakikaten ya.
Dondurmalı kavun. O zaman akşam akşam patlatıyoruz abi.
Oo. Tamam, dondurmalı kavun. Dondur.
Karavan ne durumda abi?
Dondurmalı şeker de.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Valla karavan güzel. Üst penceremiz biliyorsun sağ olsun ki yaptık.
Buraya gelirken bir hararet videonu izledim.
Aa evet, o hararet videosu biraz seksendi, doksana doğru yaklaştı ve geçiyor. doksan bir oluyordu. Dedim bana ben duracağım dedim. Durdum. Ee, bana söylenenleri yaptım. Ee, motor kapağını açtım. Motoru durdurmadım. Rölantide çalıştı. Gölgede bir yerdeydik. Araba biraz çalıştı, çalıştı, çalıştı. seksene yetmiş dokuza hemen düştü. Ondan sonra yola çıktık. Bir kere oldu, bir daha olmadı ama şu var tabii, yokuş çıkarken biraz da gaza basıyorsunuz ya. Onunla beraber tabii bir de güneş tam tepede oldu. Saat bir buçuk mu, bir saat bir civarlarıydı. Öyle olduğu için de biraz bayağı ağır yaptı. Ee, sorun değil, korkmadım çünkü zaten bu arabalar hararet yapacak. Hatta bir seyircimiz de yazmıştı hararetli yolculuklar diye falan. Öyle.
Ee, eski araç kullanan seyircilerimiz de abi yorumlara bekleriz. Ee,
Evet eski, doğru doğru, sizler de fikirlerinizi söyleyin. Belki normal bir arabanız vardır, eski bir modeldir. Evet bu da böyle yapıyor. Bak ben de mesela böyle bir şey buldum diye anlatın. Genelde motoru kapatıyorlarmış ama ustalar diyor ki motoru kapatmayın. Açık kalsın, rölantide kalsın, motor kendi kendini soğutur diye. Bir de bir şey daha söylemişti. Seyircimiz mi yazmıştı onu bize? Evet, seyircimiz yazmıştı. Onu da doğru hatırladığım kadarıyla ee, şey giderken diyor, dururken miydi gider? Durduktan sonra mı dedi?
durunca yani hafif kapağı açın mıydı?
Ha dur, durunca, ha yok yolda gidersiniz diyor. Kapağın altına böyle bir bir şey koyun. Kapağı da güzel iple sıkı. Hani biraz hava alsın arabanın. Belki öndeki radyatörden bulunan bölümü açık, çok soğuk hava girmedi. Çünkü, çünkü aslında öğle saati bu araçlarla yola çıkmamak lazım.
E, mümkünse bir de e, aman tek lastikleri, e, fren balatalı taraflarını öyle basınç suyla hemen yıkamayın sıcaktan sonra. Çatlama yapar, ince kılcal çatlamalar dediler ustalar. Ben de hep onları dinliyorum çünkü bunlar eski araç, toparlanması zor.
Ben şeyi sorayım abi.
Burası benim köşem.
Araba, yani şu an gerçekten bir yaz mevsimindeyiz. Hava otuz beş derece gösteriyor.
Hava, evet.
Ee, klimayı da söktün. Söktünüz yani. Ne yaptınız?
Söktüm, bunu koyduk. Bunu yaptık. Bu, bu bize sağ olsun güzel bir hediye efendim. Alko'dan sağ olsun. Dediler ki böyle bir elli elli penceremiz var. Tamam. Pencereyi aldık. Fakat bunun üstü kavis olduğu için, yani bombe olduğu için bu yapamadık. Yanlarda böyle açıkta kaldı. Sonra Kenan ustamız sağ olsun dedi ki baba böyle bir şey, bir <laughs> alüminyum metal bulalım dedi. Güzel bunun ortasını kestik, buraya yaptık. Evet biraz yamuk durdu ama arabanın tabii yapılırken üst tarafın arasına e, ağaç destek koymadık. Destek konmadığı için de yukarı sıkıştı ama biz şu anda hem bundan hem de bundan çok memnunuz. Hem sinekliği var. İster abi de yolda bunun güzelliği şu var. Yoldayken şöyle yapıyorum ve içeri hava giriyor. Ters yapmayın, aman dikkat. Bu güzel. Böyle yapıyoruz ve yolda hava giriyor. Çünkü bunları biliyorsunuz, bunları yapamıyorsunuz. Bunlar e, tehlikeli, dikkat etmek lazım. Çok güzel böyle bir şey var ama bir de bir şey var. Tabii zamanla öğrendik. Ya sinek girmesin diye bunu kapatıyoruz ya. İçeri giren rüzgarı yüzde kırk engelliyor. Onda ya bak, bak şimdi bak. Burada çok güzel geliyor ama şu sineklik olunca, şu olmayınca daha güzel olunca da kesiyor. O da enteresan. Efendim meşhur kahve makinemiz biliyorsunuz. Artık yadigar kaç yıl bilmiyorum, dokuz sene oldu herhalde, dokuz on sene. Evet efendim. Sönmedi değil mi altı? Aman sönmesin. Fasulyemiz pişiyor. Fasulyemiz pişiyor efendim. Evet, buzdolabımız dolu. Elimizden geldiğince bir şey almaya çalıştık. Ben genelde bunları alıyorum. Çok seviyorum bu galetalar. Hepinizi tavsiye ederim çay ve kahvenin yanında. O zaman görüşmek üzere. Efendim fasulyemiz oldu.
Abi bu senin saçlarını ne yapacağız?
Ne yapayım, yıkadım böyle oluyor. Şey mi, brilyantin mi süreyim? Efendim fasulyemiz hafif kavrulmuş.
Vay vay vay.
Keyifli. Şöyle.
Ayşe kadın mı bu?
Vallahi hiç bilmiyorum Ayşe.
Bu Taylan Bey fasulye mi?
Bu, ha, bu Taylan bir fasulye e, ama güzel de oldu. İnce de böyle doğradık. Hemen de yanına ne yapıyoruz fasulyemizin? Bakalım dur kokuyor mu? Oh mis mis vallahi zeytinyağıyla beraber güzel. Hadi şöyle güzel haşlanmış tavuğumuzu da buraya koyduk. Kavunumuzu burada. Çok ağır bir yemek zaten yemeyin ne olur. Yazında yenmez. Böyle güzel fazla mangalla bilmem ne uğraşmayalım bu ara. Bugün böyle sade, taze, keyifli bir yemek yiyelim dedik. E, bekleriz diyeceğim ama e, misafirlerim var. Şu an gelmeyin sonra geliriz. <laughs> Ne oldu? Sorun yok mu yönetmenim? Ya soru var mı? Ha? Yok değil mi?
Sorun yok abi ama bir sorun var. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok güzel gidiyor bu ara. Çok keyifliyiz, çok güzel gidiyor. Gezeceğiz, dolaşacağız. Temmuz'da abim geliyor. Almanya'dan onlar gelecekler. Efendim e, bu ara muayenemiz var, araç muayenemiz var. Güç toplamalıyız. Aracımız tak diye bir anda muayeneden geçiversin istiyoruz. Onun dışında güzel, keyifli olacak. Yazınız güzel geçsin. Kışa hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Evet efendim, bu videomuzda da Altın Kamp'ı tanıttık sizlere. Altın Kamp Burhaniye'de Ören mevkiindeydi. Güzel bir kamptı. Yabancılar, yerli turistler, Türkler, herkes geliyor buraya, keyif yapıyorlar. Ee, biz de bu videomuzda onu tanıttık. Altın Kamp'ı tanıttık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.